Şekerim. Hadi poz ver. Gülümse.
Nene.
Balistanın kısa menzillerde bir keskin nişancı tüfeği gibi çalıştığını biliyoruz.
Hayır. Evet, şimdi ne var ne yok Duru'cum?
Nene da da
Ama eğer balistayı kaldırırsanız mızrak düz değil dört bir at üzerinde hareket eder ve menzili dört katına çıkar.
Kahve güzel olmuş mu? Hmm.
Babacığım.
Bir Roma lejyonunda altmış civarında balista bulunuyordu.
Bu zamanı yok öyle.
Evet, kahvemizden de içelim.
Bu silahlar dört yüz metre ötedeki düşmanın üzerine dakikada yüz yirmi mızrak yağdırabiliyordu.
Afiyet olsun. Bir tane de pastaya gel.
Hem de yaylım ateşi açabilen toplardan bin beş yüz.
Aç bakalım. Bu yavru kızıma. Ve şimdi kahvenden de iç.
Ne kadar tahrip edici olduklarını göstermek için bu balistik mankeni kullanıyoruz.
Ya <laughs> bu çocuk çok fena ya Osman. Kahve döküldü Duru'ya koyarken.
Bugün kullandığımız balistik
Sıyırarak alıyorum, tamam mı? O da gelmiş buraya sıyırıyor.
Anne anne.
kelimesinin nereden geldiğini anlatacağım.
<laughs> Şöyle yapıyor.
Anne.
İçecek misin?
Evet.
Ama kahvem bitti.
Vurucu silah sadece mızrak
Hı?
E, kahve bitti.
fırlatmıyordu.
Evet.
Daha sert atışlar da yapabiliyordu.
Kahve bitti.
Evet.
Kahve bitti.
Romalıların balista ile
Evet.
Çıkar emziğini.
fırlatmak için kullandıkları bir taş.
Konuşuyoruz. Emziğini çıkar. Olmaz öyle.
Beyzbol topu büyüklüğünde ve kurşun gibi ağır.
Kahve içmeyecek misin?
Taşın yüzeyini iyice düzeltmişler ki uçuş yolundan sapmasın ve hedefe isabet etsin.
Çıkar emziğini. Evet, anlat bakayım ne var ne yok.
Ya anne caca.
Bu deneme Roma silahlarının gerçek gücünü gösteriyor.
Ee sonra?
Roma'da o dönemde en güçlü silahlara sahip
Çıkıyor.
Dökö dökersin.
olduğu için süper güç haline gelmiş.
Hayır, olmaz öyle. Olmaz.
Bu çok yönlü antik
Durucuğum.
Hı.
silah savaşların çehresini değiştirmiş olabilir mi?
Sıcak kız.
Hı.
Sıcak ya.
Evet.
<laughs> Evet.
Gözü görüyor.
Sen şimdi büyüdün.
Onlarca bilgi, doğa olaylarından bilimin sırlarına, nefesleri kesen rekor denemelerinden
Babanla birlikte çorba yedin. Annenle birlikte de kahve mi içiyorsun?
Evet.
hayatta kalma hikayelerine kadar izleyicilerin gözünden
Biz seninle böyle artık kahve keyfi yapalım mı arada?
Evet.
kaydedilen en ilginç olayları ekrana taşıyor.
Yaşasın.
Oley.
Oley! Teşekkür et anneye.
Var olan tüm gerçekleri bilmeniz mümkün değil.
Hmm.
Siz onları bilin.
O zaman pasta zamanı.